Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere mobil üzerinden yayın yapacağımız Broadcast Myself programını yüklemeyi göstereceğim. Bunun için Google Chrome içerisine giriyoruz. Daha doğrusu herhangi bir tarayıcının içerisine giriyoruz. Ve buraya Broadcast Myself için uygun olan http www.broadcastmyself.tr.uptodream.com adresine giriyoruz. Ben bu linki aşağıda vereceğim zaten sizlere. Buradan en son versiyonu indiriyoruz. İndir butonunu tıklıyoruz. İndir dediğimizde programı indiriyor. Gerekli izinleri veriyoruz ve en son indirdikten sonra yükle diyoruz. Programımız yüklenmiş olacak. Evet, programımızı yüklediğimizde şöyle bir alanla karşılaşacağız arkadaşlar. Burada bizim çalmak istediklerimiz müzikler olacak. Burada sesimizin çıkma seviyesi gözükecek. Buradan anons yaparken sesimizi yükselteceğiz. Buradan müziğimizin ses seviyesini ayarlayacağız. Arka planda kısık sesle müzik dinlemek istersek böyle bu şekilde yapabiliriz. Fon, şiir falan okuyacağımız zaman mesela. Yayını almak için radyo yayınını kilitledikten sonra buradan buradaki butonu tıklayabiliriz. Şimdi gelelim ayarlarımızı nasıl yapacağız? 3 noktaya tıklıyoruz. Öncelikle müziklerimizi nereden alacağız? Tracks Folder denilen alana giriyoruz. Burada benim daha önceden yüklemiş olduğum müzikler var. Parent diyoruz. Müzik dosyalarımız telefonumuzun içerisindeki hangi klasörün içerisindeyse o klasörü seçiyoruz ve sonrasında Choose butonuna tıklıyoruz. Tıkladığımızda müziklerimiz bu alanda oluşacak. Daha sonra eklemiş olduğumuz müzikler de burada gözükecek. Buradan istediğimiz müziği seçebiliyoruz arkadaşlar. Daha sonra burada mikrofon gain dediğimiz mikrofon ayarlarının olduğu kısım var. Buradan mikrofonumuzun ses seviyesini ayarlıyoruz. Burada Tracks Gain dediğimiz yine ses seviyesini ayarladığımız bir kısım var. Output Settings dediğimiz bir kısımdan da radyomuzun bilgilerini giriyoruz. Hostname kısmında web radyosundan bize verilen ID numarasını, port kısmında web radyosundan bize verilen port numarasını, password kısmında web radyosundan bize verilen şifreyi giriyoruz. Metadata Template kısmına DJ Yaprak giriyoruz. Burada MP3 encoder bitrate kısmından yayınımızın hızını belirliyoruz. Burada size söylemeyi unuttuğum bir kısım var sanırım. Neredeydi o? Output mode kısmı. Output mode kısmı siz ilk yüklediğinizde Icecat V2 Server olarak gelecek. Bunu Shoutcast Server olarak çeviriyoruz. Bu arada İngilizcem için özür dilerim. Berbat İngilizcem var. Zaten siz de anlamışsınızdır. Evet, Exit'ten çıkışımızı gerçekleştiriyoruz. Burada size söylemem gereken başka herhangi bir şey yok. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.